Merhabalar, bendeniz Mustafa Hilmi Bilican, bin dokuz yüz seksen sekiz İstanbul doğumluyum. Aslen Ahıska göçmeniyiz fakat e, Sakarya'da yaşamaktayız. Lise öğrenimimi Sakarya Adapazarı Atatürk Süper Lisesi'nde tamamladım. Bu lise e, yabancı dil ağırlıklıydı ve bu vesileyle İngilizce dilini bir hayli halletmiş olduk. Ardından işletme eğitimini Kocaeli Üniversitesi'nde İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde işletme eğitimimi tamamladım. iki bin beş iki bin on yılları arasında da bu tahsili bitirmiş oldum. Bundan hemen sonra iki bin on sekiz yılında Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesini bitirdim ve bu İlahiyat Fakültesini bitirdikten sonra muhtelif birkaç Kur'an kursunda Kur'an Kerim öğreticiliği görevinde bulundum. Bu süre zarfında da Marmara Üniversitesi'nde yüksek lisansa başlamıştım. iki bin on altı ve iki bin on dokuz yılları arasında da Marmara Üniversitesi'nde Kur'an-ı Kerim Okuma ve Kıraat İlmi Anabilim Dalı'nda yüksek lisansımı tamamladım. Bu yüksek lisansımda kıraatlerin tevcihinde Temim lehçesinin yeri adlı yüksek lisans tezimi teslim ettim. iki bin on dokuz Kasım ayından bil itibar Kocaeli Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak görev yapmaktayım. Kıymetli İlahiyat Fakültesi öğrencilerime şu güzel gençlik yıllarını en güzel şekilde değerlendirmelerini ve vakitlerini, zamanlarını iyi tasarruf etmelerini tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.